Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bugün bir başka Excel videosu ile beraberiz. Biliyorsunuz Excel'de dışarıdan, internetten veriler alıyoruz ve bu verilerde bir dakikalık bir e, sınır var Excel'in bize verdiği. Bugün bu sınırı aşıp daha da kısa sürelere yirmi saniye, on saniye hatta bir saniyeye nasıl ulaşabileceğimizi göstereceğim size. Öncelikle benim bu şekilde farklı e, coin kripto borsalarından veriler aldığım bir Excel'im var. Şimdi benim e, biliyorsunuz ki veri almayı bilenler aşina olacaktır. Bilmeyenler için de kısaca göstereyim. Veri sekmesinde sorgular ve bağlantılarda bağlantılarımızın özelliklerine girdiğimizde arka plan yenilemesi etkinleştirilmiş ise yenileme sıklığı sekmesi bulunmaktadır. Burada yenileme sıklığını bir dakikadan daha düşük bir değere getiremiyoruz maalesef. Mesela ben bunu tamam dediğimde olmayacak. E, minimum bir dakikadayız ve dosya açarken ve verileri yenile dediğimizde dosya açılırken veriler yenileniyor. Şimdi bir dakikadan daha sık yenilemek için şuradaki veri kısmından tümünü yenile butonuna basıp daha sık bir şekilde verileri yenilemeniz mümkün. Fakat bunu ben her seferinde elle yapmak istemiyorum diyenler için hemen başlayalım. Nasıl bunu daha hızlı yapacağız? Yukarıda geliştirici sekmesine geleceğiz. Bu bir makro ile yapılacak. Eğer sizde geliştirici sekmesi yoksa yukarıdaki herhangi bir sekmenin üstüne sağ tıklayıp şeridi özelleştir diye, özelleştir diyebilir. Gelen pencerede sağ taraftan geliştiricinin tikini açıp tamam diyebilirsiniz. Böylece geliştirici sekmeniz oluşacaktır. Geliştirici sekmesine geldikten sonra kod görüntüleye tıklıyoruz. Burada kendi sayfalarınızı görüyorsunuz. Bu e, Excel'inizdeki. Burada şu ikonun yanından modül ekleyeceğiz. Modülü seçtik. Modülümüze bir isim verelim. Ben refresh diyeceğim. İngilizce e, yenileme anlamında. Daha sonrasında e, <clears throat> şeylerimizi, e, makromuzu yazmaya başlayalım. Öncelikle e, refresh time diye bir değişken e, tanımlayalım. Bir sayı tanımlayalım. Daha sonrasında da modüllerimizi yazmaya başlayalım. Start refresh loop diyelim. End sub otomatik geldi. Bunu sadece tetikleme olarak kullanacağız. Start refresh'i tetikleyecek. Şimdi gelelim. Şimdi bu burada çağırdığımız fonksiyon olan start refresh'in tanımlanmasına.
Arkaya gittim. Burada bir saniyeyi tanımlayalım. Bir sayı olarak. Şimdi hangi saniye aralıkla olacağını yazacağımız için burada bir saniyeyi tanımladıktan sonrasında bunu bir sayfada kullanıcıya girdi olarak da bırakabiliriz. Siz buraya mesela diyelim ki seconds'a eğer beş derseniz beş saniyede bir yapacaktır. Ama bunu sıklıkla değiştirmek istediğimizde biz burada bir yere bağlamak isteyebiliriz bunu. Örneğin ben burada M iki hücresini bunun için hazırlamıştım. Saniyeyi burada ben istediğimde elle girip ayarlayabilmek adına. O yüzden buradaki saniye eşitliğini e, bu hücreye bağlayacağım. Bunu nasıl yapacağım? Sheets. Şimdi buraya bir tırnak açacağım. Daha sonrasında cells diyeceğim. E, kaça, kaça kaçta? ikiye on, on bir, on iki, on üçte. ikiye on üç diyorum. Burada range de kullanabilirsiniz. O da mümkün. Range e, M iki de diyebilirsiniz. Nasıl aşina olduğunuza bağlı. Şurada tabii sheets'in tırnakların arasına benim e, sayfamın adı ana sayfa, ana sayfa yazıyorum. Şimdi burada e, bu sayfanın adı değiştiğinde bu kod değişecek. Doğal olarak bu sayfanın adını değiştirmemeye özen gösterin. Yani sizde sayfa neyse o kalsın. Eğer sayfanın ismi değişecekse kodunuzu da güncellemeyi unutmayın eğer bu şekilde yapıyorsanız. Buradaki değeri alacağız. Nokta value diyelim. <clears throat> Daha sonrasında refresh time'ı eşitleyeceğiz. Now, yani şu an, tam şu anın zamanı artı time serial saniyeyi girdiğimiz için sıfır sıfır yazdım ve bunu ekleyecek ve bu süre geçtiğinde yenileyecek. Devam ediyorum. Şurada biraz daha boşluğa ihtiyacım var. Şimdi burada bir e, e, dediğim gibi başta bunu çağıracağız. En son göstereceğim. Bu çalışma kitabının açılışından çağıracağız. Bu yüzden buradaki trigger mekanizmasını kuracağız. Application on time dedik. Zaten size şu an gösteriyor aşağıda ne yazmam gerektiğini. Refresh time dedik. Virgül. Refresh connections virgül schedule true dedik. Tabi burada şöyle bir şey yap. Paranteze de alalım bunu.
Ops. Niye bir uyarı alıyorum? Evet, tamam. Parantezi almaya gerek yokmuş burada. Ee, daha sonrasında bunu zaten end sub'la kapatmıştık. Şimdi çok az bir kısmı kaldı. Sub. Şurada referans olarak gösterdiğimiz refresh connections'ı bir tanımlayalım. Bu da ne yapacak? This workbook, yani bu çalışma kitabındaki her şeyi, bütün verileri yenileyecek. Yani şuradaki tümünü yenile butonu var ya, buna tıklatıyor aslında. Refresh all. Bunu da dedik. Ondan sonra yani sadece bir buton koyup butona bunu verseniz bu, bu modül olarak arkasına şu butona değil kendi koyduğunuz butona da tıklatabilirsiniz. Böyle de bir şeyi var. Yarar var. Buradan da üstteki modülümüzü tetikleteceğiz tekrar. Yani bir sonraki çalıştırma için. Daha sonrasında bunların kapatılması var. Bu loop'un. Yine şu üsttekini alıyorum bu sefer. Hazır yazdığım şeyi daha hızlı olabilmek adına sadece schedule'ı false yapıyorum bu sefer. Ardından ben buradaki modülümü tamamlamış oldum. Şimdi bu modülün dosyanın açılır açılmaz çalışmasını da isteyeceğim. Yani her seferinde ben gelip bu modülü çalıştıramam. Bunun için buradaki bu çalışma kitabı, eğer İngilizce kullanıyorsanız this workbook gibi olacak. Buna tıkladığınızda yukarıda General var. Bunu workbook'a getiriyorsunuz ve otomatik olarak workbook open oluyor. Eğer workbook open değil başka bir şey olduysa şuradan başka bir şey buradan listeyi açıp open'a tıklayıp open'ı da açtırabilirsiniz. Örneğin ben bunu bir sileyim. Evet, tabii yine şey açılacak ama başka bir şey açarak size göstereyim. Örneğin Workbook Activate'ı açayım. Otomatik gelir. Bununla işim yok. Workbook Workbook Open'ın içine sadece call start refreshes diyeceğim. Yani ne yapacak? Workbook açıldığı anda burası tetiklenecek. Şimdi bu dosyamı ben kaydediyorum. Tabii ki şu an önemli bir detay var. Bu dosyayı normal bir Excel dosyası olarak yaptıysanız makroları kaydedemezsiniz. Doğal olarak bu dosyayı farklı kaydet deyip X L S M yani makro içerebilen çalışma kitabı olarak kaydetmelisiniz. Eğer X L S X kaydederseniz bu kodlarınız çalışmayacaktır. Şimdi bu hücreye bağladık bildiğiniz üzere. Bu hücrede ben şimdi on saniye, yirmi saniyede, on beş saniyede bir güncellenmesini istiyorum. Buraya on beş yazdım. Dosyamı kapatıyorum. Bir e, kapat aç yapacağım şimdi.
Şu an verilerim açılışı özel bir güncellendi. <clears throat> Şu an bir daha güncellendi. Gördüğünüz üzere normalde bir dakika beklemem gerekiyordu. on beş saniye içinde tekrar güncellendi. Biraz daha bekliyorum. Ee, sizin de görmeniz adına. Tekrar güncellendi. Şurada yüzde ikiyi geçen bir fark olduğu için sarı yanıyor bu hücre. Bunu dilerseniz bir saniyede indirebilirsiniz. E, fakat şöyle bir şey söyleyeyim. on saniyenin altına indiğiniz zamanlarda çoğu e, web sitesinde çok sık e, sorgu gönderdiğiniz için e, bir engellenme durumunuz olabilir. Geçici veya kalıcı olarak. Bu yüzden bu sorgularda on beş saniyenin altına inmemenizi tavsiye ederim. Böyle bir durumla karşılaşmamak için. E, benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda e, bir e, Fiverr'dan da bana ulaşabilirsiniz. Teşekkürler. İyi çalışmalar dilerim. Görüşürüz.